Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel çiçeklerden sizlere tek tek çiçekleri göstereceğim. Burası Manavgat Şelalesi'nin hemen üst kısmı balık çiftliği var. Balık almaya gelmişken şöyle güzel çiçeklerini de göstereyim. Çok güzel havası. <laughs> Tavuktan mı korktun? Eren, neyden korktun sen? <laughs> Hayır korkma horozo, gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Evet. Rüzgara yağmura dayanamamış olan çok güzel kasımpatılar var burada. Harikalar. Bakın maşallah hepsi çok güzel. Sizin yerinize bir de kokladım onları. Çok güzel. Sadece devrilmişler. Birer sert bir dayak derler. Yani bir sopaya ihtiyaçları var. Gayet güzeller. Bakın. Sardunya. Ceylan gözü sardunya. Kalonşo. Bu da ısırgan otu. Dokunursak ısırır. Alışmışlar. Gelin siz de. Bakın. Çok güzeller. Daha birçok çiçek var. Şöyle kısacık size ben çiçekleri göstermek istiyorum. Bu da horoz ebiği. Kesmişler. Tepesi burada kalmış. İçerisi tohum doludur bunun. İçeriye doğru giriyorum. Çok güzel çiçekler var. Oo. Şuna bakın siz, kına çiçeğine bakın arkadaşlar. Bakın, bu bir kına çiçeği. Çok güzel. Şöyle, bunlar tohum kapsülü. Tohumlarından da alalım. Değil mi? Alalım tohumlarını da. Birkaç tane. Şu farklı bakın. Bunlar da tohumu. Şöyle. Tam olgunlaşmış mı bakmadım ama bir daha gelme şansım olmayacak. Hemen tohumlarından da aldım. İkisi de farklı renk. Gayet güzel. Böyle hemencecik orada küçücük bir beton arasından çıkıvermiş. Gayet güzel. Şöyle yine göstermeye devam edeceğim sizlere. Bakın sardunyalar. Sakız sardunyalar. Güzel. Oy oy, şuna bakın, çok güzel. Maşallah.
Yine sardunyalar. Merhaba, iyiyiz. Siz nasılsınız? Bir akrabamızla da görüştük burada uzaktan. Selamlaştık. Güzel çiçekler. Bakın sardunyalar açık alanda top top. Gayet güzel büyümüşler. Asıl burayı görünce ne diyeceksiniz arkadaşlar? Hiç bu kadar büyük bir yaprak güzeli e, ne diyelim? Gördünüz mü bir arada? Renkler harika. Dev gibi. Süper. Bakın şöyle uzağa gideyim önce. Bir saksıda kocamanlar. Maşallah. Yerlerini sevince böyle güzel oluyor çiçekler. Gayet güzeller. Şöyle. Bakın. Küçük süs biberleri. Sesim iyi geliyor mu onu da çok bilemedim ama inşallah iyidir. Ceylan gözü sardunyası. Horoz sesi de gayet güzel. Burası çok hoş bir yer. Balık alırsınız. Kendiniz gider evde pişirirsiniz. Daha önce de buradan size ben bir video paylaşmıştım. Böyle yerini sevdi mi? Yeter ki yerini sevsin bu çiçekler. Normal sardunyalar. O yaramazı bulacağım şimdi. Bakın. Burada ötüyor o. Ne oldu? İşte sarmaşıklar. Tam zamanı. Kasımpatıların zamanı. Şimdi her yer kasımpatı arkadaşlar. Güller. Ne oldu yaramaz? Yine bir yaprak güzeli. Koca bir saksı olmuş. Kimse yok. Burası eskiden insanlar oturur. Burada yer içer, balık pişirir. Giderdi. Şimdi herkes alıp evlerine gidiyor sadece. Artık burada pişiren yiyen yok. Her yer yaprak güzeli. Böyle sevmiş yerini. Bu ortanca görüyorsunuz. Bu da ortanca. Ortanca kökleri bile açıkta. Yeter ki yerini sevsin.
Yaşıyor. Toprağında hayvan gübresi var bunun. Oradan da gücünü kuvvetini alıyor. Sardunyalar mis gibi, her şey güzel. İçeride de bir ortanca var arkadaşlar. Branda içerisinde. Süper. Bakın büyüklüğüne, güzelliğine. Yeşil top top renkli açmış. Yine yaprak güzelleri. Burada da bir yine kına çiçeği var. Şöyle tohum olgunlaşmış mı bir bakalım. Evet bakın dokunduğum an patladı. Olgunlaşmış. Deminki aldığım tohumlar da bu gibiydi. Gayet güzel. Bakın. Balık aldınız mı Eren? Gayet güzel. Saksıda güller. Şöyle bir görün bakalım bu güzellikleri. Ya burası arkadaşlar harika. Bakın. Çok güzel. Mis gibi. Bunların da tohumu var. Ama dökülmüş. Şöyle bakın. Tohumunu merak edenler varsa. Adı aklıma gelmedi şu an. En kolay çiçeğin bile adı aklıma gelmiyor. Gelirse söyleyeceğim. Gelmezse açıklama bölümüne yazacağım. Beynim durmuş şu an. Bakın horozibiyi. Çok güzel. Tohumlar dökülüp kendinden yine her yıl çıkabilirler bunlar. Mis gibi kokuyor.
Balık aldık, bak topluyorlar.
Balık mı aldınız?
Evet.
Göster bana. Çok mu aldınız? Getir bakalım.
Bak topluyorlar.
Bakayım hopluyorlar mı?
Hop hopluyorlar.
Evet, balık almış hopluyorlar. Tamam. Gördük balıklarını. Tamam. Evet, çok güzel çiçekleri var. Kopartma. Evet, bu kadar güzel çiçekler bir arada, doğa manzara harika. Bu güzel yerden de sizlere güzel çiçeklerden, çiçekler yerlerini sevince ne kadar güzel olduklarını göstermek istedim. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Bye bye.
Evet, Eren de bay bay diyor. Biz evimize gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bye bye. Anne, Ahmet Alan.
Efendim?
Ahmet Alan bye bye.
Tamam, bay bay. Abone olun. Beğeni de bırakın videomuza de.
Bunu da bye bye.
Evet.
O, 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 abone olun.
<laughs> Evet, tamam. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.